Ve kavlihim, bir de şu sözlerinden dolayı onlar Cenab-ı Hakk'ın lanetini hak ettiler. Allah Teala onlara lanet ediyor. Ve kavlihim, yani ve bi kavlihim inna katelnel mesiha İsa ibn Meryem Resulallah. Ne dediler? Biz Mesih'i İsa Meryem'i, Allah'ın Resulü olan Mesih İsa Meryem'i öldürdük dediler. Ve, ve kavlihim inna katelnel mesiha, Mesih'i İsa Meryem'i, Allah'ın Resulü olan Mesih İsa Meryem'i öldürdük dediler. Kur'an-ı Hakim de onları yalanlıyor. وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَاكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ. Toplandılar, İsa Aleyhisselam'ın üzerine geliyorlar. Farklı rivayetler var, farklı mutalalar var. İsa Aleyhisselam'ı ihbar eden birisi, o gösteriyor falan yerde diyor. Onlar da koşuyorlar. وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ. Onu öldüremediler, onu asamadılar, asmadılar. وَلَاكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ. Onlara benzetileni, yani onlara gösterileni onu astılar. وَلَاكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ. Peki o benzetilen kimdi? İsa Aleyhisselam'ı şikayet edendi. Ve innellezîne ihtelefû fîhî fîhî fî İsa. Peki İsa Aleyhisselam hakkında ihtilaf edenler lefî şekkin minhu lefî şekkin minhu min eyyi şeyin min katlihi. İsa Aleyhisselam'ın ölüp ölmemesi hususunda derin bir şüphe içerisine düştüler, savruldular. Neden savruldular? Diyorlar ki ya astığımız bu adam, başı İsa'nın başı ama vücudu İsa'nın vücudu değil, bizim arkadaşımızın vücudu. Peki bu İsa ise bizim arkadaşımız nerede? Arkadaşımız bu ise peki İsa nerede? İkisi de o eve girmişlerdi. Lefi şekkin min ma lehum bihi min ilmin illa ittiba'az zan. Onların bir ilmi yok. Bu konuda kesin bilgileri yok. İsa mıdır, arkadaşları mıdır? Sadece zanna tabi oluyorlar. Diyorlar ki bu baş arkadaşım başı. Peki o zaman İsa nerede? Bu beden İsa'nın bedeni, o zaman bizim arkadaşımız nerede? وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا. Kesin bir şekilde yüzde yüz. وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا. Onu sureti kat'iyede öldüremediler. Bel rafa'ahullahu ileyh. Allah Azze ve Celle onu katına yükseltti. Ve kânallâhu azizen hakîmâ. Allah Azze ve Celle azizdir. Yani mülkünde fevkalade hadiseler yapar. Yaptığı her şeyde de hakimin fi sun'ihi, hep hikmetler vardır. Neden öldürmemiştir? Neden katına yükseltmiştir?
Şimdi baktığınız zaman ayet-i kerimeye kesin bir şekilde onu öldüremediler, öldürmediler. Ve mâ katelûhu yakînâ bel rafa'ahullahu ileyh. Nafiyeden sonra bel, idrab edatı gelirse ne ifade eder? Zıtlık ifade eder değil mi? Nafiyeden sonra idrab, bel gelirse zıtlık ifade etmeli. Ve mâ katelûhu yakînâ, ma nafiye. Onu kesin bir şekilde öldürmediler. Bel idrab. O zaman rafa'ahullahu ileyh dediğinize göre burada bir zıtlık olmalı. Yani sonra Allah öldürdü de o halde onun ruhunu semaya aldı derseniz arada bir zıtlık olur mu? Olmaz. Yani adam şöyle dese, lestu cai'an bel ene muddacihun. Ben aç değilim efendim, bilakis neyim? Yatıyorum. Böyle mi der? He? E, lestu cai'an bel ene şeb'an. Lestu cai'an bel ene şeb'an. Aç değilim bilakis tokum dersiniz değil mi? Zıtlık olacak. Yani nafiyeden sonra bel idrab edadı olursa idrab neydi? El-i'radu amma sebak. Yani o yani anlamı çeviriyorsunuz. Peki şimdi burada وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا, kesin bir şekilde onu öldürmediler. Bel rafa'ahullahu ileyh olunca o zaman Allah Teala onu diri olarak katına yükseltti. Öyle anlaşılmaz mı anlam? Yani eğer Kur'an-ı Hakîm'i Arapçanın indiği dil olan Kur'anen Arabiyen, Arapçanın kural kaidelerine göre anlayacaksak, işte onu Arapça indiren kelamın sahibi burada nafiyeden sonra beli kullanıyor ki şaşırma. وَمَا قَتَلُوهُ يَقِينًا بَلْ رَفَعَهُ اللّٰهُ اِلَيْهِ. Peki bunu söylüyorsunuz. Ondan sonra diyorlar ki efendim e peki Ali İmran elli beşinci ayet-i kerimede Cenab-ı Hak اِذْ قَالَ اللّٰهُ يَا عِيسَى اِنِّي مُتَوَفِّيكَ وَرَافِعُكَ اِلَيَّ وَمُطَهِّرُكَ buyuruyor. Ona ne diyeceksin? Orada اِذْ قَالَ اللّٰهُ يَا عِيسَى اِنِّي مُتَوَفِّيكَ, teveffa kelimesinin hakiki mecazi anlamı. Buradaki hangi anlamıdır demiştik? Hakiki anlamıdır. Kim söylüyordu onu? Zamahşeri. Nerede söylüyor? Esasul Belaga. Esasul Belaga. Zamahşeri'nin o muceminin özelliği nedir? Kelimelerin hakiki ve mecazi anlamlarını verir. Esasul Belaga'da o e, Ali İmran elli beşteki اِذْ قَالَ اللّٰهُ يَا عِيسَى اِنِّي مُتَوَفِّيكَ, Seni tevaffa ettireceğiz. Anlamı nedir? O zaman hani kaide hem mecellenin kaidesidir. Nedir? Efendim el aslu fil kelami el hakika. Kelamda asıl olan hakikat, yani gerçek anlamıdır. Peki teveffanın gerçek anlamı diyor Zamahşeri bir şeyi kabz etmek, almaktır. Ruhu kabz etmek değil, bir şeyi böyle tutup almaktır. Peki ayet-i kerimeye hakiki anlam çerçevesinde bakarsanız inni muteveffike ve rafi'uke ileyye. Yani ve rafi'uke mined dünya ha ve mutahhiruke minel kefera. Seni o kafirlerden temizleyeceğiz, alacağız seni yukarıya. Peki o zaman teveffanın hakiki anlamı Cenab-ı Hakk'ın İsa Aleyhisselam'ı bizzat almasıdır. Bizzat bedeniyle beraber yükseltmesi. Neden? Çünkü hakiki anlam bu. Asıl olan da el aslu fil kelam el hakika. Asıl olan hakiki anlamı kullanmak. Peki hakiki anlamını orada kullanmaya mani bir durum var mı? E Cenab-ı Hak burada ve mâ katelûhu yakînâ bel rafa'ahullahu ileyh. Bilakis Cenab-ı Hak onu öldü, öldüremediler, öldüremediler. Diri olarak katına yükseltti dediğine göre e neden mecaza gidiyorlar ki? İzâ teazzeretil hakîka yusaru ilel mecaz. Eğer hakiki anlamı veremiyorsan o zaman mecaza gidecektin. Peki hakiki anlam zaten Kur'an-ı Hakim neye bizi götürüyor? Hakiki manaya nedir? Onu öldüremediler. Ve mâ katelûhu, öldüremediler. Allah Teala onu bizzat yükselttiğine göre o zaman İsa Aleyhisselam diri olarak Cenab-ı Hakk'ın katına yükseltilmiştir. Peki felemma teveffeyteni kunte enter rakibe aleyhim Maide'deki o ayet-i kerimeyi de aynı yüz on yedideki felemma teveffeyteni, o da yine teveffa, onu da hakiki anlamında alıyorsunuz. Yine yani beni kabz ettiğin zaman o manayı veriyoruz ona. Peki Hazreti İsa Aleyhisselam bu ayet-i kerimeye de baktığınız zaman rafa ila ile kullanıldığı zaman bizzat mekan olarak bir yere gitmek, mekan olarak rafa ila onu anlatır. Allah Azze ve Celle insanların ona saldırdığı, tecavüz ettiği, hakaret ettiği dünyadan ona saldıramayacağı meleklerin dünyasına, meleklerin alemine gitmiştir. Rafa'a ila ile kullanıldığı zaman mekansal bir e, yükselmeyi anlatır bize, yükseltmeyi anlatır. Bel rafa'ahullahu ileyh.
Peki yükseldi orada İsa Aleyhisselam. Şüphe var mı? Yok. Peki inişi, nuzulü nasıl olacak? E, nuzulüyle alakalı Kur'an-ı Hakim, hadis-i şerifler olmamış olsaydı bile sadece Kur'an-ı Hakim Hazreti İsa'nın nuzulünü bize ifade ederdi. Efendim Ali İmran suresinde ve yükellimun nase fil mehdi ve kehla. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Ve yükellimun nase, İsa Aleyhisselam kırk altıncı ayet-i kerime, insanlara hem mehde yani beşikte kâle inne Abdullah orada konuşmuştu. Başka ve kehla, bir de kühulette otuz iki yaşından sonra konuşacak. Yani kühuletle alakalı farklı yaş dilimlerinden bahsedebiliriz. Peki İsa Aleyhisselam'ın bu konuşmasından bahsediyor. Yani Kur'an-ı Hakim mucez bir kitaptır. Mucez bir kitaptır değil mi? Hem mucizdir yani hem de mucezdir. Hem aciz bırakır hem de mucezdir. Onun ayetleri vecizdir. Peki efendim şimdi burada Kur'an-ı Hakim bize ne diyor? Yani onun çocuklukta konuşması, kâle inni Abdullah demesi bir mucizeydi. Kühulette konuşması da mucize olacak. Peki otuz yaşında, otuz beş yaşında birinin konuşması mucize olur mu? Olağanüstü bir durum olur mu? Olmaz. Peki ne zaman olur? Nuzulden sonra İsa Aleyhisselam konuşunca o zaman bir mucize olacak. Yani kırk altıncı ayet-i kerime Ali İmran. Ve yükellimun nâse fil mehdi ve kehla. Başka? Zuhruf suresinin altmış birinci ayet-i kerimesi. Ne buyuruyor Cenab-ı Hak? Ve innehu le'ilmul lissâ. Zamir öncesinde İsa Aleyhisselam'dan bahsediyor. Bir sayfa, hemen önceki sayfada. Ve innehu ve inne İsa le'ilmul lissâ. Ne demek? Yani tu'lemu es-sa'ah bi nuzulihi, değil mi? Tu'lemu es-sa'ah bi nuzulihi. Kıyamet onun nuzulüyle bilinecek. Ve innehu le'ilmul lissâ. Başka yine buradaki ayet-i kerimede ve in min ehlil kitabı, yani Nisa suresinin yüz elli dokuzuncu ayet-i kerimesi. Ve in min ehlil kitabi illa leyu'minenne bihi kable mevti. Leyu'minenne bihi bi İsa kable mevti. Ölümünden önce ehli kitaptan kimse yok ki İsa'ya aleyhisselama iman etmiş olmasa, hepsi iman edecekler. Peki şu anda ona iman ediyorlar mı? Kur'an-ı Hakim Kur'an-ı Hakim bütününde kabul ettiğiniz zaman Hristiyanlar ne kabul ediyor? Kafir kabul ediyor. Öyle değil mi? لَقَدْ كَفَرَ الَّذ۪ينَ قَالُوا اِنَّ اللّٰهَ ثَالِثُ ثَلَاثَ. Öyle demedi mi? Kafir dedi onlara. Peki iman edecekler. O zaman nasıl iman edecekler? Onlar Müslüman olacaklar. İsa Aleyhisselam'a abduhu ve rasuluhu diyecekler. İlah demeyecekler. Peki ne zaman diyecekler? Şu an diyorlar mı? Demiyorlar. O zaman bir zaman gelecek, bir tarih gelecek. İsa Aleyhisselam'a abduhu ve rasuluhu diyecekler. bin dört yüz yıl küsür zaman oldu demediğine göre işte İsa Aleyhisselam gelecek, o zaman diyecekler. Peki bunlar daha Kur'an-ı Hakim'de şahitleri var. Hadis-i şerifler, hadis-i şerifler şahit dolu. Kimin kitabı vardı? Keşmiri'nin, Enver Şah Keşmiri Rahimehullah. Kitabın adı Et-Tasrih bima tevatere fi nuzulil Mesih. Neden yazıyordu bu kitabı? Ümmetin işgali var, ümmetin problemi var diye yazmadı. Eğer ümmetin bir derdi olsaydı İsa Aleyhisselam'ın inişiyle, nuzulüyle alakalı Keşmiri'den önce alimler yazardı. Peki yazılmadığına göre demek ki bu ümmetin böyle bir derdi olmamış tarih boyunda. Peki ne zaman olmuş? Orada Gulam Ahmet çıkınca diyor ki ben İsa'yım, ben Mesih'im, onun olmadığını izah etmek için bu kitabı yazıyor. Peki sonra kim İsa Aleyhisselam'ın bu ümmet içerisinden gelmeyeceğini söylüyor? Abdu söylüyor. Kimdi bu adam? Ne diyordu hocasına yazdığı mektupta? La takda ra'sed-din illa biseyfi'd-din. Vardı değil mi? Doktoru çalışmasıydı, okumuştum size. Abdu hocası Afgani'ye yazıyordu. Onun mektubunda bulunmuştu bu ifade. Hocam diyor, tıpkı senin öğrettiğin gibi İslam'ın başını İslam'ın kılıcıyla kesiyorum. Ben işte İngilizlerle anlaştım, beni sürdüler. Ben şimdi buradayım, sürgündeyim, Müslümanlar gibi namaz kılıyorum. Buradan Mısır'a dönecek. Mısır'a buradan dönünce Müslümanlar İngilizlerin sürdüğü bir adamdı diye beni kahraman olarak kabul edecekler. Onun için anlaştık da beni sürgüne gönderdiler. Şimdi bu adam Nuzul İsa yok diyor. Olmayacak böyle bir şey. Peki başka kim diyor? Reşid Rıza diyor. Onun soyundan gelenler diyor. Efendim fikir olarak soyundan gelenler diyor. Kim diyor? Mahmud Şeltut diyor değil mi? Ezher adına fetva yayınlıyor. Onun fetvasını Gulam Ahmet kullanıyor. Bir sürü Müslüman Hindistan'da o fetvayı Gulam Ahmet alıyor. İşte diyor bak İsa gelmeyecek, İsa benim. Ezher de bunu söyledi. Onun o ifadesine kananlar Gulam, İslam'ı terk ediyorlar, Gulam Ahmet'e iman ediyorlar.
İslam'dan uzaklaşıyorlar. Yani terk ediyorlar İslam'ı. Peki o Mahmud Şeltut'a kim reddiye yazıyor? İmam Kevseri rahimehullah nazratun abira, yerden yere vuruyor. Belki öyle ilmi, ilmi bir reddiye bulamazsınız. Yani bulursunuz, belki birkaç tane bulursunuz. O kadar fevkaladedir. Nazratun abire. Böyle Şeltut'un kaçacak yer, delik aradığını görürsünüz. Sonra Hayri Kırbaşoğlu da ona bir reddiye yazdı İmam Kevseri'ye. Bu fakir de Kırbaşoğlu'na bir reddiye yazdı. İmam Kevseri'ye reddiye yazmıştı Şeltut. Ee, efendim Şeltut'da Kevseri'nin reddiyesi var. Hayri Kırbaşoğlu da İmam Kevseri'ye reddiye yazıyor. Kendince bir şeyler söylüyor. En uç noktasını söyleyeyim, gerisine dair hükmü siz verin. Şimdi diyor ki orada Kırbaşoğlu hoca, efendim diyor, madem ki Nüzul-i İsa ile alakalı bu kadar hadis var, peki neden bu hadisler Buhari'de var, Müslim'de var da ondan daha önce yaşayan İmam Muhammed'in, Ebu Yusuf'un kitaplarında yok diyor. E peki mübarek adam, İmam Muhammed'le İmam Ebu Yusuf'un kitapları fıkıh kitaplarıdır. Fıkıh kitabında akideyle alakalı mevzu olur mu? Evvela sen bir hocanın yanına gidip fıkıh metni, kelam metni okumalı. En azından onların içindekiler bölümüne baksaydın. Akaid kitabında ne olur, fıkıh kitabında ne olur, kelam kitabında hangi bahisler, hadis kitabında hangi bahisler olur? E bunları gitseydin bir hoca bulamadın, okuyamadınsa o zaman ne yapsaydın? Gitseydin birkaç tane İslam disiplinleriyle alakalı kitap alsan, onların içindekiler bölümüne baksaydın o zaman anlayacaktın. Neden İmam Muhammed'in kitabında yok? Ama onun hocasının kitabında var. Fıkhül Ekber'de var. Eğer öncesinde arıyorsan Ebu Hanife rahimehullah Fıkhül Ekber'de imla yoluyla yazdırdığı kitapta Nüzul-i İsa'dan bahsediyor. Yani eğer öncesini arıyorsan. Yani hadise şuna benziyor. Birisi gidiyor kereste mağazasına giriyor ya da beyaz e, eşya satan mağazaya giriyor. Domates ver bana, kiraz ver diyor. Ya adam taaccüp ediyor. Bu hangi deli hastanesinden geldi diyor. Burada yani beyaz eşya mağazasında domates olur mu, kiraz olur mu? Sen onu nerede arayacaksın? Manavda arayacaksın. Şimdi bu adamlar neyi nerede arayacağını bilmiyorlar. Bu halleriyle kalkıyorlar. Bu asrın en büyük alimi, allamesi İmam Kevseri rahimehullah'a reddiye yazıyorlar. İşte daha ötesinde konuşmaya hacet var mı? Gerek var mı? Evvela bunlar gitmeliler. Yani bir hoca bulmalılar. En azından yani müptedi seviyesinde bu kitapları okumalılar ki yarın efendim falan kitapta yoktu dememeleri gerekir.
Peki hadislerde var mı? İşte o İmam e, Keşmiri'nin kitabı Et-Tasrih. O bütün hadisleri topluyor Nuzul İsa ile alakalı. Onun bulamadıklarını daha sonra Ebu Gudde Rahimeullah tetimmesinde o da ona ilave ediyor. Yüzden fazla hadis-i şerif Hazreti İsa'nın inişini haber veriyor. İnişini haber veriyor. Yüzden fazla hadiste nezele var. Yani İsa Aleyhisselam inecek ifadesi var. Manevi mütevatirdir hadis-i şeriflere baktığınız zaman. Onun için her akide kitabında bunu görürsünüz. Yani zarurat diniyeden kabul edilmiştir. Mutlaka her Müslüman İsa Aleyhisselam'ın inmesine inanmalıdır. Bu kadar hadis var. Bu kadar hadis mütevatirdir. Mütevatir hadisi inkar etmek işte ne kadar sıkıntılı problemdir. Akaid okudunuz, yani kelam okudunuz, oralardan biliyorsunuz. Peki bu Müslüman kardeşlerimiz kimisi bilmediğinden, kimisi yanlış yerde aradığından dolayı bunu inkar ediyorlar. Neden inkar ediyorlar? Hani globalleşen bir dünya var. E Harvard'a gidiyorlar, Oxford'a gidiyorlar, oradaki geliyor, hocaları oralarda okudu vesaire, geldiler gittiler. Şimdi bunlar dünyaya entegre oluyorlar. Entegre oluyorlar fakat entegre olurken hakim bir medeniyet var. Hakim bir medeniyet üst kattaki alt kattakini etkiler. Üst katta şimdi bunlar kimi görüyorlar? Batılıları görüyorlar. Elhamdülillah bizde öyle bir dert yok. Nereden bakıyoruz? Biz Büyük Doğu Mimar'ın zaviyesinden bakıyoruz. Ellerimize uzanan dudaklar, ellerime uzanan dudakları tepeyim. Allah diyen gel seni ayağından öpeyim. Müslümana öyle bakarız ama kafire elimizi bile vermeyiz Allah'ın izniyle. Bu Bu bir e, işte Büyük Doğu imana, İslam'a nasıl bakmamız gerektiğini bize anlatır ve dolayısıyla imana nasıl bakacağını görenler küfrü de nasıl algılaması gerektiğini de dolaylı olarak idrak etmiş olurlar. Efendim tabii şimdi bunlar hakim görünce Batı medeniyetini anlatamıyorlar. Ya nasıl söyleyecekler şimdi hocalarına? Sizin peygamberiniz gelecek, Hazreti İsa inecek, Allah Resulüne tabi olacak, onun ümmet kadrosuna girecek, onun şeriatıyla amel edecek. Olur mu yani? Köle efendisine bunu anlatabilir mi? Anlatamaz. Ne yapmaları lazım? E, Hristiyanlar cennete soktular. Değil mi? Hristiyanlar cennete soktular. Bir efendiye hitap, efendiye muamele psikolojisidir bu. Sonra ne yaptılar? E sonra da dediler ki madem ki bunlar efendidir, o zaman efendilerin peygamberi gelip de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a ittiba edemez. Ne diyelim dediler? Kusura bakmayın Hristiyanlara. İsa gökte değil. Bu noktada sizi kabul edemiyoruz. Eğer gökte olduğunu kabul edersek o zaman biz Müslümanlara anlatamayız.
O zaman gökte ise inecek. İnecek, inince de bizim peygamberimize tabi olacak. Burada size bir şerh düşelim, bir zeylimiz olsun. Diyelim ki İsa ölmüştür aleyhisselam. Dolayısıyla gelmeyecek. Bunu söyleyince de böyle büyük bir problemi, tırnak içinde söylüyorum, açtığını söylüyorlar karşı tarafa. Yani bu ümmetin eğer allameleri daha önce yaşayanlarsa, he, Buhariler, Müslimler, Ebu Hanifeler, Maliklerse, eğer bunlar Hazreti İsa semaya çıktı, inecek diyorlar, bunlar da inmeyecek diyorlarsa bunların inmeyecek deyişlerini nasıl anlayacaksınız? Yani bu söylediğim izahtan başka biri çıksın, bu kadar ayet var, bu kadar hadis var, biri çıksın desin ki efendim bunlar sizin söylediğiniz bu işte perspektiften dolayı değil de bu amaç, bu gayeden dolayı değil, onların farklı mülahazaları var, ondan dolayı söylüyorlar. Biri bunu izah etsin, biz de kabul edelim efendim. Söylesinler. Evet, Hazreti İsa gelecek, Efendimiz Aleyhisselam'a tabi olacak. Peki diyorlar ki yani bu ümmeti muattal hale getiriyor. Oturuyorlar, İsa bekliyorlar, Mesih bekliyorlar. Bu ümmet bin dört yüz yıldır İsa Aleyhisselam'ın nuzulünü kabul etti. Değil mi? Fatih kabul etti, Salahaddin kabul etti. Fakat onlar oturdular mı? Yavuz kabul etti, oturdular mı? Hazreti Ömer kabul etti, oturdular mı? bin dört yüz yıllık İslam tarihinin on iki asrını çıkarın, Müslümanlar orada dünyaya galipler. Ve on iki asırda Hazreti İsa'nın nuzulünü de inandılar, beklediler İsa Aleyhisselam'ı ama oturmadılar. Şimdi bunlar kabul etmiyorlar Hazreti İsa'nın geleceğini. Peki ne yaptılar? Yaptıklarını söylesinler. Yani kariyer almak için yazdıkları makalelerin ve kitapların dışında kaç tane Hristiyanı Müslüman yaptılar? Birkaç tanesi mesela liste verseler. Kaç tane böyle talebe yetiştirdiler? Efendim özel, yani okul dışında neler yaptılar onları anlatsınlar, görelim. Yani bunların oturmadıklarını, yatmadıklarını, sürekli ilimle, irfanla, hizmetle o, o meşgul olduklarını anlatsınlar. Efendim dahilden, hariçten, ayetten, hadisten, siyasi, psikolojik vesaire bütün içtimaiyat, hayatın bütün şubelerinden delil getirsinler. Biz de düşünelim efendim. Ama düşünmeye hacet yok. Hakikat, bedihi ortada, ayet var, hadis var, tarih ortada. Ümmetin tarihi ve medeni birikimi ortada. Hazreti İsa gelecek, Allah Resulü Aleyhisselam'ın şeriatıyla amel edecek. Ötesi yok efendim bunun.